Evet dostlarım, F T X'te güzel haberlerim var. Bitcoin'de yüz bin barajı her, aç-, her an açılabilir. Bunları konuşacağız. U S T C hakkında önemli bir video paylaşacağım. Ve burada olumlu haberler kadar olumsuz haberler de olacak. Lütfen sabrınız ve diğer psikolojik şu an bir sıkıntınız varsa videoyu izlemeyin. Lütfen arkadaşlar. Çünkü benim yüzümden korkup satmanızı istemiyorum. Öncelikle güzel bizleri dört beş dolar yolculuğuna çıkartabilecek olaydan bahsetmek istiyorum. yedi Ağustos'ta F T X duruşması var dostlarım. Bu duruşma ne? on altı milyar dolar piyasaya para sokacak bir duruşma ve burada Bitcoin arkadaşlar, şöyle söylemek istiyorum, yüz bin dolara çıkartabilecek şu anki önümüzdeki tek gelişme. on altı milyar dolar F T X'in elindeki ve nakit stabil coinlerdeki olan para var. Bunu tek akıtabilecek şu an sektöre F T X geri öde-, iade ödemeleri, sürekli çıkış haberleri vardı. Olumluları da konuşmak lazım. Burada bunun onaylanıp onaylanmayacağını öğreneceğiz. Bu zaten onaylanırsa fiyatımız üç buçuk dört dolarlara kadar gidecektir. Bu da bizlere ortalama bu seviyelerden şöyle üç altmış hesap alırsak bir buçuk katına kadar fiyat yükselebilir. Ama kötü senaryoyu düşünürsek arkadaşlar, kötü senaryoda Biden'ın ve S E C Başkanı'nın görevden gitmesi var. Yani F T X'in açılmama ihtimali var. Geri ödemeler zaten kesinlikle ama S E C Başkanı'nın zaten süresi doluyor ve dünyada bir şirketi öven, F T X hakkında tek olumlu açıklama yapabilen S E C Başkanı şu an arkamızda gördüğünüz, dünyada bir ilk yaptı. Trump kovacağını söyledi ve Trump kovulursa maalesef, Trump S E C Başkanı'nı kovarsa maalesef F T T ile U S T C için kötü senaryoyu söyleyebilirim. Yani bu da yani kötü senaryo dediğim daha ne kadar düşebiliriz? En fazla yüzde yirmi düşer. Bu konuda hemfikiriz. Kötü senaryomuz da bu koşullarda gelecektir. F T T'de hadi açılmıyor haberi gelse bile düşeceği en kötü alan bir dolarlık aha şu seviye. Zaten buraya birkaç kez test ettim. Canlı şahidiz. En kötü gelebileceği buradan bir dolar seviyesi. Zaten botlar alım yapıyor. bir otuzlara falan çıkartıyorlar onu. Kötü senaryomuz da bu şekilde. Ama Trump'ın gelmesi, F T X'in Biden'ın para aklama mekanizması, ortaya bazı bilgilerin çıkartılması, şirketin ele geçirilmesi gibi durumlar olabilir. Ama ben burada şunu görüyorum dostlarım. F T X geri açılmayacak olsa bu F T T token ve ellerine kalan varlıkları satarlardı. Satmadılar, bir bildikleri var mı yoksa parayı kendilerine mi çalacaklar? Tabii ki de bir ayrı dünya burası. Bunları bilemiyoruz. U S T C için tabii ki de bu kötü haberler olacaktır. U S T C durduk yere bir dolara çıkartalım diye hadi bir topluluk yaratamazsınız ya da balinaları ikna edemezsiniz bu konuda. F T X gibi bir davaya ihtiyacımız vardı ama olumlu yönleri de çok. Bitcoin belki yüz yirmi yüz otuz bin dolara çıkabilir. Bu gelişmeler sayesinde on altı milyar dolarlık bir yakıt Marjinlerden balinaların vurduğu para artı olarak stabil coinlerdeki paralar, yeni yatırımcı akışı Bitcoin'de belki yüz kırk yüz elli bin dolarlara kadar getirebilecek bir yükselişten bahsetmiştim sizlere. Bunlar da olabilir. on altı milyar doların etkisinin, daha doğrusu nerelere paranın akacağını tahmin edemiyoruz. Ama burada da on altı milyar dolarlık F T X ödemesi bence U S D C Lunc'a kayar. Burada para riski seven bir para. Zaten yatırımcı bıkmış. Fiyatlar çok uygun seviyede. Bitcoin'ler sayesinde altcoin'leri ezdiler. Bence bu on altı milyar dolar piyasaya sokulmalı. Bir can yaratmalı. Ben olsam şu an kendi paramı geri alsam ne yaparım? U S D C ile lunc alırım. İntikam alma gibi de düşünebilir buna. Yeşil mumları da görsem bu bana böyle bir senaryo geliyor. Ama bilemiyoruz. Şimdi ben de hakim değilim. Bana diyorsunuz hedefler tutmuyor, tutmuyor, bu tutmuyor. Arkadaşlar ben mi yapıyorum bu davayı? Hani mantıklı düşünelim. Ben miyim yargıç? Vallahi yetkim olsa açarım. Hiç sorun değil. Kötü haberler kadar iyi haberlerimiz vardı. Burada riski alan kazanır mı? Kazanır baba. Yalan yok. Umarım kazanacağız. Bu arada Twitter hesabım filan çalındı. Çalan Hacker'ın ta ellerinden öpüyorum. üç gündür seninle uğraşıyorum. U S D C'de Lunc'ta durumlar sabit. Ayın yedisinde de dediğim gibi F T T ve U S D C'de iki üç ikisik yükselişlerde görebiliriz. Bence görmeyiz ama görebiliriz diyelim. İçimiz ferah olsun. Durumlar kritikte. Sizleri seviyorum can dostlarım, kardeşlerim, ballarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadardı. Aşağıya da bir Telegram botu bıraktım. beş yüz dolara kadar para kazanabileceğiniz elli milyon dolar yatırım almış Banana Airdrop'undan Telegram'dan tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.